Gus nasıl oynanır size onu göstereceğim. Bundan önce abi video çektim ama Knockout haritası hiç iyi değildi ve şu an hesaplaşmanın haritası da hiç uygun değil Gus'a, o yüzden o da çok yenilgiye uğradı ve antileri geldi Gus'ın. Neyse abi baştan sona söyleyeyim. Gus'ın iki oynanışı var. <coughs> Agresif ve pasif. Agresifte infilak, ruh hayvanı, e, hasar e, eşyası ve buraya da abi yani ya bunu alıyorsunuz ya kalkan alıyorsunuz ya da sağlığı. Karakterin kendisinin beş yüz yetmiş, beş bin yedi yüz altmış canı var. E, dokuz seviyesi için geçerli. bin sekiz yüzde hasarı var, yani gayet güzel hasara sahip bir karakter. Biraz daha
Time to take spook.
abi şimdi böyle bir mermi hızı var. Yani o kadar hızlı değil. Karakterin kendisi de böyle. Yani öyle hızlı değil. Ama yani parmaklarınızın hızlı çalışması lazım. Bakın şöyle çalışması lazım parmaklarınızın. Böyle. Abi <coughs> agresif pasif dedim. <coughs> Agresif oynanışta abi kendinizi hayatta tutmaya çalışır ve adamlar hücum edersiniz. Pasif oynanışta geride durur. Pasif de zaten abi böyle. Ruh takası. Sağlık yağmuru. Artı bir aksesuar. Ve ya bu ya bu. İkisinden biri abi işte. Böyle bir karakter abi işte Gus. <coughs> Ultisiyle kendine veya takım arkadaşlarına kalkan basıyor. Ultiyi düz bastığınız zaman kendisine, eğer arkadaşlarınıza doğru atarsanız ultiyi onlara kalkan geliyor. Şimdi bir knockout'ta girelim. Antilerine abi gelecek olursak altını çiziyorum, hücum edebilen yakın dövüşler. Mesela hücum edemeyen yakın dövüşler iş yapmaz bu karaktere karşı ama mesela şey iş yapar.
This could get dangerous.
Bunun dışında abi ikinci antilerine gelecek olursak hızlı karakterler. Edgar ve benzeri karakterler zorlar bu karakteri. Çünkü mermi hızı o kadar da hızlı değil.
What was that?
Harita şimdi uygun diye aldım Gus'ı. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Ah be, Surge gitti tamam. En azından benim sayemde Edgar da gitti peki. İşte abi ondan sonrasında antilediği karakterlere gelecek olursak abi yavaş karakterler ve şey abi e, antiledikleri şey abi yavaş karakterler, bir de orta menzilli kısa menzilliler. Cordelius mesela.
Eyvallah. Bir.
This could get dangerous.
<coughs> Böyle bir karakter abi işte Gus. Harita abi uygun değildi ondan e, Gus nasıl oynanır onu çekmedim. Harita uygun olduğu için çekiyorum. Birinize abi ama şu hareketleri yapmalarını hiç sevmiyorum yani.
This could get dangerous.
Tam ultiyi atarken onlara onların atlamasından nefret ediyorum. Atlamasından veya kaçmasından ama yine de iyi iş. <coughs> Ben bu haritada abi kasa kasa gası altı yüz otuz beşe kadar kastım yani. Bir bu adamlarla daha kasalım. Böyle böyle bir karakter işte abi Gus. Ve <coughs> kostümlerinden abi bazı insanların sevdiği ama benim sevmediğim bir kostüm var.
Is that Spike?
Ee, dünya birincisi Gus alanlar aldı yani.
This could
Ben izci Gus'ı seviyorum ama. <coughs> Hala satılabiliyor. O, oho. Dur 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 dur. Son anda kaçtım.
get
Oğlum şu bas büyük sıkıntı çıkar. Ohohoho. Yapma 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 yapma. Bir gel geri gel bir. Dur şimdi. Dur buraya geçtik.
This could get dangerous.
Nanik ne haber? Nanik. Buraya gel lan. Biraz pushlayalım. Yani rushlayalım. Arda. Arda git. Tamam. İyileştim geldim. Ne oldu Nanik? Nanik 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 yapma bana öyle.
Dangerous.
Bu nanik hareketlerinden bıktım. on yedi on dört. <coughs> Saat on yedi on dört abi. Hayır saat on dört. Abi. Ya of ya neyse. <coughs> Hadi. Search. Tamam bu turu kaybettik abi. Evet maalesef. <coughs> Ama yeneceğiz abi. Hissediyorum. Sadece şu Arda'yı yaklaştırmamamız lazım.
This could get dangerous.
Geldi. Oo! Bu heriflerin şeylerine bakar mısınız? Neyse.
Here we go again.
Ha işte gördüğünüz böyle bir karakter Gus ve benim en sevdiğim karakterlerden biri. Boss savaşlar çağırıyormuş. Çılgın beş.
Party started.
Biraz daha konuşursak abi Gus'ı yani e, gelin abi topçular üzerindeki etkileri yani neden ona topçu dediğim yani Barley mesela abi <coughs> onların abi antileyebilir. sekiz biti çok ağır antiler yani. Bir yandan onu da söyleyeyim. Ve arada bir hasar veren karakterler de Gus'ı yorar. İşte abi böyle. Bir maç daha girelim. Bir iki maç. Abi. <coughs> Abi işte şimdi
Hashtag I'm so gonna win everything.
dur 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 dur. Yavaş. Ya abi şu tiklerden artık nefret ediyorum lan. O rakibin emsi bir öldü.
I miss the ghost train.
Bak abi bak bak bak. Tik gereksiz risk alıyor şu an. Ben riskleri ona. Aa abi bak abi Leon da bir noob. Öldürürse şansı öldürür bu arada. Hep. Tik. Ah, aha, aha. Dur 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 dur. Umarım Leon'un ultisi yoktur. Tik.
Hey, I'm just a kid.
Ya. Uf.
I. This could get dangerous.
Ya abi şu iki tane adamın şansına bıktım lan. Oy, tik geberdi. Çok iyi oldu. Eceli geldi yani. Al. Oo.
This could get dangerous.
Ah ah. Bak abi gördünüz mü? Şansları olmayınca nasıl yok oluyorlar gördünüz yani şimdi. Dur Fang atlama. Geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Pekala.
Hey, I'm just a kid.
Ah be, Fang'i atamadım. Şu kafadan gelmeden patlatalım. O ruhu al atla bana sorarsan evet. Tut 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 tut. Evet.
Good for me, bad for you.
Good for me, bad for you.
I really hope Spike is watching this.
Frank'le iyi ortak yap ortaklık yaparız. <coughs> Şansları olmayınca abi nasıl yere seriyoruz herifleri gördünüz yani.
Gotta stay calm. This could get dangerous.
Şimdi geliyor birisi yok. Eh. Kendimizi gösterip bir vuralım. Bak. Ha, şu heriflerin yaptıkları işe bakar mısınız? Abi bu kadar sessiz maç geçemez lan. Oğlum gelin artık lan. Aha dur dur dur. Bu yüzde doksan klonu. Klon klon. Uğraşmayalım. Biraz şöyle ilerleyelim. Abo herif nereye girmiş bak. Bak heriflerin e, üçü de aynı çalıda mı acaba? Şu çalıda olabilir. Aksesuar başladı. Şöyle geliyor olabilir. Buraya geçmiş bile olabilir yani. Gaz gelmeye başlamış abi. Herifler çok pasif oynuyor. Ben de agresif oynamak istemedim şimdi. Dur. Ama ama size şunu söyleyeyim. Sona kaldığımız zaman biz yeneceğiz herifleri. Şuraya mı girdi? Aha. Ay ben böyle şey.
Am I a ghost?
Aha ruhu da düşüremedim. Oğlum buna rağmen halletti ya. <coughs> Edgar. <coughs>
This could get dangerous.
Buna rağmen Edgar halletti ya ruh düşürememe rağmen. Yeah. Tamam bu sahte olan tamam. Bak Leon'a bak bak.
This could get dangerous.
Al. Atla heriflere. At, aferin koçuma. Tamam. Dur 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 dur. İşte bu kadar.
We made it, Spooky. Sometimes you gotta fight.
Hı hı. Bir saniye. Biz oyuncu nasıl Edgar oldu acaba? Video bu kadar da görüşürüz.